Bugün akvaryuma geldik. Bir yandan size hediye alayım dedim ama o kadar kalabalıktı ki asla sıra bekleyebileceğimi sanmıyorum. Arkadaşlar size hediye almaya diye geldim ama hiçbir markayı tanımadığım için ne alacağımı da bilemedim.
Nihan bugün neredeymiş? Derinlerdeymiş. Suyu seven balıklar oynar gülermiş. Mavi mavi masmavi balık cenneti. Dehan sever mavi balıklar gibi.
Kore balıklarının hikayesini izlemeye ne dersiniz arkadaşlar?
Kore balıklarının hikayesi mi?
Evet, burada Kore balıklarının hikayesi varmış. 안녕. 안녕.
Bunlar Kore balığı mı, Japon balığı mı?
구독하고 follow 해주세요.
Japon balığı bunlar.
Ya Kore balığı mı bu? Korean 스타일이라는데?
Japon.
아, 네. 어디가 태안?
아니 어디가?
Nereye gidiyorsun annem? Allah'ım su kuşu ya.
İçine girecek, içine su görmesin.
Su kuşu su. Ne yapıyorsun anne?
Ben de balıkla sohbet ediyorum, ne yapayım? Bak bak beni dinliyor. Sesi de çıkmıyor, dinliyor sadece işte. Evet. Aa.
Yay.
That's me.
Bir Gardens couple olarak.
Burada besleyebiliyormuşsun balıkları. Her yerde şey ticaretini yapıyor.
Buna gözle bak sadece diyor ama.
He?
Buna sadece gözünle bak diyor.
Evet tamam da orada da şey diyorlar.
Kime bak?
Bak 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 balıklara yem verseniz hepsi geldi. İrem. Şurada oturulabiliyor muymuş?
Tabii ki de.
Ay. Allah'ım yarabbim, bunlar beni deli edecekler. Bunlar ne balığıymış, adını yazmıyorlar mı?
와, 이거 너무 예쁜데?
Aa. Ay çocuğun ayağını kapar birden.
Hoş.
Ay, bunlar hepsi yemek bekliyor.
No! 왜? CCTV 찍고 있대.
Nereye?
하지 말래.
Bir de şunlara bir bak nasıl geldi. Bunlar hepsi yem bekliyor ağızları.
뭐야 이거? <laughs> 왜 여기서 다 기다리고 있지?
Hepsi.
No feeding?
Aa.
왜? 조심해.
Ay çünkü bak sarısı da var, beyaz var. Bunlar sizin oradaki balıklar.
anne. Anneciğim.
Ay. Ay.
누구야 그 사람?
Bu da bunun benim kocayın ataları. Buyurun tanıştırayım. Canlı mı bu?
Şuradaki canlı anneciğim.
Ay. Yukarıda sıkışan balık var ya o.
Oğlum ne kadar büyük lan. Oha. 와 진짜 크다. 아, 여기 뭐 있어 태연아? 어, 태연이랑 놀러 와. Dehan'la oynamaya geldiler. Dinozora benziyor aynı. 어, 진짜네. 태연아. <laughs> 웃기다.
응.
와우.
또 하나 더 온다. 하나 더 온다. 수박 먹으러 온다.
우와, 왔어, 왔어.
Ne güzel yüzüyor.
Sen de yüz anne. Atalım seni de içeri.
Bu da orada ne güzel yüzüyor. Bir bak hele. Yelpaze eteklerini aşağı aşağı.
Anne seni de atalım.
와, 다 여기 봐. 와, 태연아 인사한다고 왔어, 다. Hepsi Dehan'a selam vermeye geldi, gördün mü? <gasps> Ve 태연이 목에 떨리는 거 좀 해줄래? <laughs> 오호호.
너가 놀래가.
아, 맘맘맘맘맘맘.
너가 소리 지르거나 놀래거나 화날 때마다 얘 그래.
태연이 친구 왔다.
여기 온다, 여기 온다, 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 온다.
Bunlar ne? Ay yılan mı?
뭐야 이거?
Aa bu ne?
<laughs> 이거 봐, 이거.
Beşiktaş, Fenerbahçe.
No.
Aa, sevdi.
드디어 신났어.
Sevdin mi sen? Sevdin mi kuşu?
신났어.
Bak bak gel burada daha güzel.
Oh, sorry.
Bak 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 bak.
와, 눈 봐봐. 누나. 눈 움직인다.
어, 그러네.
Çok güzel. Ay senin burnun ne öyle?
I give you the
Aa.
I give you the
Ay bak bak bak.
싫어? Yok, bizim çocuğa bir türlü sevdiremedik.
No.
아! 오!
아, 피나서 그래, 왜. <laughs> 다시! 이제 인종차별하고 있어. 내가 노란색이라고. 엄마는 지금 빨갛잖아. 응. 대한이는 초록색이네. 그래서 그냥 계속 있어도 되겠다.
응.
그냥 이거를 엄청 크게 지어가지고 하면은 더 낫지 않았을까? Acid 안 하고.
네모에서 봤다고?
어?
네모에서 봤다고?
아하.
똑같아 보여?
니모?
Şuradan çocuğun şeyi
니모거든. Baby jellyfish. 탄수화물이 필요했던구나.
이제 그냥 달콤한 것만 먹어. 다른 건 아예 안 먹어, 태연이.
스트레스 받아서 그렇지. 그거는 달콤하잖아. 대한이 원숭이야?
그런가?
원숭이여서 그래? 응? 응?
안 울지 이제?
이거는
What the fuck?
이거 안 줘도 돼?
줘야 돼.
숟가락 있어?
응.
내가 좀 줄게. 여기서 먹어.
에? 안 돼요?
안 된다며.
Bizden bu kadar ağlamalı, bol sümüklü. Kamera. 너무 아파? Bugün de böyle bir savaş moduyla bitti.
대하나 여기 있다. 대하나 여기 왔다. 엄마는 터키 사람, 아빠는 궁둥이다. 우리 스토리가 어떻게 시작했다. 대하나 대하나 안에 baba Koreli bizim story'miz nasıl başladı acaba? 구독하고 매주 화요일에 만납시다. Takip edip parsalı buluşmaya 우리의 모든 순간 함께 합시다.